Bugün e, gerçekten bu değerli zamanınızı, gününüzü harcayıp buraya geldiğiniz için başta yönetimdeki arkadaşlarıma, bizi bir araya vesile olarak toplayan, buraya getiren öğrenci kardeşlerimize, iş adamlarımıza, halka bir sesim çıkmıyor ya. <laughs> İş adamlarımıza, dernek başkanlarımıza, e, Ebubekir Başkanıma teşekkür ediyorum. Gerçekten hoş geldiniz, bizi gururlandırdınız. Bugün burada toplama sebebimiz, nedeni öğrenci kardeşlerimizin Kahtalı'da gelip burada sahipsiz kalmamaları, biz onlara nasıl bir destek vermemizi hep birlikte istişare edip bunlara ne yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir de ikincisi biz bu yardım alırken ve Kahtalılar Derneği olarak biz hep aynı insanlara gidiyoruz. Hem biz utanıyoruz hem de gerçekten bu e, iş insanlarımızı çok zor durumda bırakıyoruz. Bu da bizi üzüyor. Bunu genişletmemiz lazım. Daha kişilere, fazla kişilere uzanmamız gerekiyor, ulaşmamız gerekiyor. Bu kardeşlerimize destek vermemiz gerekiyor. Bak ben bir kız çocuğu okutuyorum. Benim de kızım üniversiteye gidiyor. Ne kadar zor olduğunu biliyorum. Onun için hepinizden daha güçlü bir destek bekliyoruz ve e, bu kardeşlerimizin yanında durmanızı bekliyoruz. Tekrar ben fazla lafı uzatmayayım, belki konuşacak arkadaşlarımız olacaktır, kardeşlerimiz olacaktır. Hepiniz geldiğiniz için Kahtalılar Derneği yönetim adına size teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Bir şey söyle abi. Yok.
Gereken başkan konuştu zaten.
Abi, başkan senden alalım.
Hatice Turun.
Hatice Torun.
Evet, dernek başkan yardımcısıyım.
Evet.
Ben de evvelki herkese hoş geldin diyorum. Ee, ve günün anlam ve önemini e, teşkil eden e, ve bizim göz bebeğimiz, gerçekten değerli olan öğrencilerimiz, bizi çok sevindirdiniz. Siz bizim onur kaynağı, kaynağımızsınız. Her zaman sizin kalbinizden geçenleri bizzat hissediyoruz. Çünkü ben bir anneyim en başta olmak üzere. E, dört tane öğrencim yetiştirdim. Biliyorum siz hangi devrelerde geçtiniz, hangi sıkıntılarla baş başasınız. Onun hepsinin farkındayız. Biz zaten amacımız da, derneğimizin amacı da sizin bir nebze olsun hayatınızı kolaylaştırmak. Yanınızdayız. Siz kimsesiz değilsiniz. Siz bu toplumun içine geldiniz.
E, neyin farkında olup olmadığını biliyorsunuz. Ve size biz güveniyoruz. Siz bir güneş gibisiniz. Siz bir mücevher gibisiniz. Ve, ve sizin biz geçmişi te teşkil ediyorsa siz geleceğimizi teşkil ediyorsunuz. O yüzden her zaman yanındayız ve her sorunuzu dinlemek için desteğinizi bekliyoruz. Ve size canı gönülden kutluyoruz buraya geldiğiniz için ve bütün gelen misafirlerimizi de canı gönülden kutluyoruz. Çünkü onların geçtiği yol sevgi yolu, destek yolu, vicdan yolu ve buraya gelen herkesin ayağına sağlık ve merhamet yüreğinde olan kişiler gelir ancak biz de o merhametle yüreklerimize saygılarımızı iletiyoruz.
Buyurun Huriye Hanım.
Ben de şunu diyeceğim. Hatice Başkanım zaten gereken her şeyi söyledi. Bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. Yardımcı olan bütün insanlarımıza, arkadaşlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Buradayız, arkanızdayız. Ne gerekirse yapacağız. Teşekkürler.
Ya öğrencilerden konuşmak,
Olan varsa lütfen konuşsun.
Konuş, konuşmak isteyen konuşabilir.
düşünce, fikir beyan etmek isteyen.
Hepinize çok teşekkür ederiz.
Ferhat
İş adamları olarak hepiniz burada bize yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Kimsesiz ve yalnız olmadığımızı gösterdiniz. Daha fazla destek bekliyoruz sizden. Çünkü biliyorsunuz ki bir deprem süreci geçirdik. Depremde de ruhumuz da bedenimiz de ondan sonra maddi manevi olarak zarar gördük. İnşallah bu zararımızı bir nebze de olsa kapatmaya çalışacağız. Sizlerin de desteğinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Hepinizin ayağınıza sağlık. Tekrardan teşekkür ederim.
Oğluyum. Ee, akademik personelim aynı zamanda. Ben de öğrencilik yolundan geçtim. Öğrencilerin de bütün sorunlarına da hala da öğrenciyim, hakimiz. Elimizden geldiğince e, network kurarak bir şeyler, bir sorunu çözmek üzere yardımcı olmaya çalışacağız.
Ne yapıyor musunuz? Ee, siz nerede okuyorsunuz?
İkimiz Marmara Üniversitesi.
Marmara Üniversitesi hangi bölüm? Hukuk Fakültesi. Ne yapıyorsunuz musunuz?
Ben de öğretmenlik okuyorum.
Öğretmenlik okuyorsunuz. Siz?
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler okuyorum.
Öyle mi? Siz okumuyorsunuz. Orada bir kızımız var. Tıp Fakültesi. Görüyor musunuz? Ne güzel. Başka öğrenciler var burada.
Öğrencilerimiz var, evet.
Nerede okuyorsunuz?
Ben Cerrahpaşa'da fizyoterapi okuyorum.
Adın ne?
Mustafa Günaydın.
Evet.
Ben Cerrahpaşa'da matematik öğretmeniyim.
Matematik öğretmeni. Siz?
Medeniyet Üniversitesi'ndeyim.
Na- nasıl, nerede?
Medeniyet Üniversitesi'ndeyim.
Met-
Matematik öğretmenliği okuyorum.
Ben de Rumeli Üniversitesi'nde tıbbi görüntüleme, radyoloji okuyorum.
Radyoloji okuyorsunuz. Evet, burada da öğrencilerimiz var.
Ben de İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Tıp Fakültesi okuyorum.
Evet.
Ve gerçekten çok teşekkür ederim. Ben ilk geldiğimde, ben ilk defa İstanbul'a geliyorum.
Evet.
Hayatımda yani çok zor dönemler geçti zaten. Deprem ayrı psikolojiydi, çok zor bir dönemde. Ya buraya geldiğimde şey oldu. Hani gerçekten kendimi böyle sahipsiz gibi gördüm. Koskoca İstanbul, ne yapacağım, ne edeceğim, kimsecikler yok. Annem, babam, kardeşlerim hepsi Kahtalı'da. Çok zordu. Hani nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyordum. Çok zordu. Hani gerçekten böyle bir şey olması beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim.
Öğrenci mi?
Ee, bir şey demek istersin de yok.
<laughs> Yani söyleyecek bir şey yok.
Şey diyebilir miyim? Öğrencilerimize se- e, ya, geçmişi hatırlatıp onları üzmemek babına e, deprem konusunu katiyen açmadık. Acınız acımız, üzüntünüz üzüntümüz. Biz aynı toprağın insanlarıyız. Siz ağladığınız zaman bilin ki biz sizden daha fazla ağlıyoruz. Çünkü siz geçirdiğiniz sıkıntıların farkındayız. Sizin canınız bizim canımızdır. Her zaman ruhsal, bedensel ne gerekiyorsa yanınızdayız. Siz yalnız değilsiniz. Anladınız mı arkadaşlar?
Şimdi biz demin konuşurken Ziya Ziya Başkan'a da söyledim. Hatta dedim ki başkan dedim bu kızı mesela sen al, bunu okul bitirene kadar bu senin kızın olsun. Ya da bu Kahtalılar Derneği burada kaç tane öğrenci varsa hiç merak etmeyin, siz okulunuz bitene kadar maddi ve manevi siz hiç oku, parayla ilgili aklınıza bir şey gelmeyecek.
Evet.
Manevi desteği de sürekli alacaksınız. Sürekli yanınızda olacak. Yani başınıza bir iş geldiğinde bile yanınızda olacak. Başkanı arayacaksınız. Benim bu derdim var. Maddi ya da manevi. Hep yanında olacak Kahtalılar. Burada okuyan öğrencilerin Adıyamanlar, Kahtalılar her zaman yanında olacak. Hiç merak etmeyin.
yedi yirmi dört saat ulaşabilirsin arkadaşlar.
Evet.
Ne zaman nerede sıkıntıya girerseniz girin, biz sizin yanınızdayız.
Siz siz sadece okuyun. Siz sadece okumayı düşünün. Başarılı olmayı. Bak bu kız doktor olacak, avukat olacak, avukat olacak.
Evet.
Bunlar da hep tıp sektöründe, sağlık sektöründe. Yani siz geleceğimizsiniz. Biz sizinle gurur duyacağız. İleride siz de bu şekilde burs vereceksiniz öğrencilere. Böyle devam edecek bu hayat inşallah. Kapatın. Evet. Hakan Başkan, sen bir şey diyor musun?
Ben
Dernek, Bersomik Dernek Başkanısın o yüzden.
Hakan Mamaş, ben Dersim Tüten Ocak Köy Dernek Başkanıyım. Böyle bir dayanışma örneğini bizlere bugün bahşeden Nurettin Başkanıma, yönetimine çok teşekkür ediyorum. Öğrenciler bizlerin Evet, şöyle, özür dilerim, biraz duygusal şeyler yaşıyorum. Sizler bizlerimiz, bizlerin değerisiniz. Sahipsiz değilsiniz. Bizler buradayız. Sonuna kadar arkanızdayız. Maddi, manevi, Tüten Ocak Derneği olarak, kendim şahsım Hakan Mamaş olarak hepinizin arkasındayım. Nurettin Başkan ne zaman derse on bin, yirmi bin, otuz bin hiç önemi yok. Söz veriyorum. Buradan evet, sonuna kadar da arkanızdayım. Şunu emin olun, sahipsiz değilsiniz. Buna emin olun. Sağ olun.
Ahmet Karakuş'la Hopak Derneği var. Hopak Köyü Başkanı, Hopak Köyü Dernek Başkanımız.
Teşekkür ederim. Ee, Nurettin Başkan'a ben de bu güzel davranıştan dolayı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Geleceğimizsiniz. Hakikaten okutmayı e, çok istiyoruz. Derneklerin bunu yapması lazım. Ama Kahta Derneği üstlendi. Federasyon yapması lazım. Yapamadığını Nurettin Başkan yaptı. Yeni de seçildi. Daha yeni ama ekibine de çok teşekkür ediyorum. Hep yanınızda olacağız. Gücümüzün yettiği kadar ben buradaki insanların hepsinin iyi niyetle geldiğine inanıyorum. Çünkü iyi niyetli, güzel insanlar olmazsa buraya kadar gelmezlerdi. Pazar günü herkes işi var. Buradaki talebeler şunu bilmeli. Sadece ana babanız aileniz değil. Buradaki insanların hepsi ailenizdir. Nurettin Başkan'ı aradığınız zaman eksik ne varsa hep beraber yardım edeceğimizi bilmenizi istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Yine aramızda bir köy derneği başkanımız var. Hınıç Köy Dernek Başkanı Hüseyin Teke.
Eyvallah. Şimdi ben biraz daha farklı söyleyeceğim. Şimdi Emin Emin Doğan dedi ki e, siz burs aldıktan sonra burs vereceksiniz. Bu süreci yaşayanlardan birisi benim.
Evet.
E, ben e, e, Kahta Derneği kadim bir dernektir.
Evet doğru bak. Bursa öğrencisi.
Köklü bir dernektir. Yani burada işte İrfan abi çalışır biliriz. Ben öğrenciyken Aksaray'da da Kahtalar Derneği. Biz okulda çıktık mı soluklandığımız yer orasıydı.
Ya.
Yani öyleydi. Hakikaten üniversite öğrenciler or or orak bir yeriydi. Belki çok kişi burada bilmez ama böyle çok e, aktif bir yerdi. Yani böyle her zaman gittiğin zaman muhakkak öğrenciler orada vardı. Böyle bir e, şeyi e, teşkil ediyordu. Yani buradaki Adıyamanlara, Kahtalara, Kahtalar Derneği o iletişimin az olduğu, e, memlekete gitme olanaklarının sınırlı olduğu dönemlerde e, çünkü orada telefon, cep telefonu da yok, şey de yok. Yani ailemiz hakikaten Kahtalar Derneği'ydi. O noktada çok önemli bir e, şeydir. Buradaki arkadaşları ben anlıyorum. İlk defa ailelerine ayrılıyor. Hepimiz bu duyguları yaşadık. Yani e, gitmez bir yerde sonra bırakırız duygusu oluşuyor. Bir yerden sonra hani bayanlar için daha da zordur. Yani biz gene erkekler bir şekilde kendimize yol açarız ama hakikaten bayanlar için e, zor bir süreçtir.
Evet.
Kolay değildir. Onun için bu tür ortamlar e, sadece maddi değil, maneviyatı daha da önemlidir. Tabii ki maddi de olursa bu katlanır. E, ben kendim doksan sekizde üniversiteye geldim.
Evet.
E, bu duyguları şu anda sizin yaşadığınız hepsini birebir yaşadım. Ama Kahta Derneği o dönemde kadim bir dernektir, kültürlü bir dernektir. O dönem kesinlikle öğrencilere abilik yaptı, babalık yaptı, hanelik etti. Onun için bu değeri şey yapmayın, yok saymayın. Bu bir tekrar biz buradayız, yanınızdayız.
Eyvallah.
Hem şahsım hem derneğim hem de e, bu ekiple birlikte ne gerekiyorsa elimize gelen yaparız.
Eyvallah. Şimdi iki üç kişi kaldı. Onlarla bir görüşünü aldıktan sonra inşallah programı bitireceğiz. Bizim bir de e, öğrenciler bilsin istiyorum. Yani e, bin dokuz yüz seksen sekizde kurulan bir Adıyamanlar Derneğimiz var. Ben de yönetimindeyim. Yönetimden Vahap Duran var. Başka var mı? Ben görmedim. Bir de Vahap Duran temsilen Vahap Duran'dan alalım.
Evet, o da
Mehmet Deniz vardı, rahmetli oldu başkanımız. otuz sene.
evet, eksik söyledik.
Evet.
Kahtalar gibi o dönem Adıyamanlar Derneği de öğrenciye sahip çıkan bir dernektir. Kesinlikle çıkıyordu.
Evet, onu
Yani onu da unuttuk. Hakkını yemeyelim.
İrfan Çalış da başlarda vardınız değil mi?
Kesinlikle o da kadim bir dernektir ve o dönem öğrencilere sahip çıkan dernekler başına gelmektedir. Hakkını yemeyelim.
Eyvallah. Vahap senden de alalım.
Ee, Öncelikle e, başkan ve yönetimine teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir toplantı, bir kahvaltı düzenledikleri için. Ee, Bizim için gerçekten gurur verici bir şey. Öğrencilere böyle bir katkıda bulunmak. Adıyamanlar Derneği olarak elimizden ne geliyorsa şahsi dernek e, her türlü e, yardıma, e, toplantıya e, katkıda bulunmakta hazırız.
Evet.
E, yönetime başarılar dilerim. Teşekkür ederim.
Adıyamanlar Çocuklar, Adıyamanlar Derneği'nin başkanı da şu anda yani belki dernekler arasında bir ilktir. Hatice Çiçek başkandır, bir bayandır. Yani bir ilk bayan olarak da S T K'larda başkan olarak Adıyamanlar içinde bir başkanımız var. Bunu da bilin. Kendisi gelecekti, işi var, gelemedi. Temsilen Vahap buradaydı. Aramızda e, siyasetçimiz de var. Görüşlerinizi.
Ebu Bekir Şahin, Adıyaman.
Ebu Bekir Şahin, Fatih Gelecek Partisi.
Ee, e, Adıyaman Gergerliyim ben. Ee, Gelecek Partisi Fatih İlçe Başkanlığı'nda siyaset yapıyorum. İlçe Başkanlığı yardımcı yaptım.
Evet.
Ee, demin bir kızımız ağladı. Kızımız ağlamasın. Bunu biraz siyasetçilerimize e, gönderme yapacağım.
Yok, biz anlatmayız ya.
Yani siyasetçiler Adıyamanlara sahip çıkması lazım. Ee, bizim Adıyaman siyasetçiler e, ve de sivil toplum kuruluşları e, herhangi partinin tekeri olmasınlar. Adıyamanlara baksınlar. Adıyamanlara hizmet yapsınlar.
Eyvallah.
E, siyaset Adıyamanlar sivil toplum kuruluşlarının yanına gelsin.
Eyvallah başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Bizim için Kahtaların yine bir değeri aramızda Reşat abimiz. Yani ben bildim bileli sivil toplum kuruluşlarının içindedir. Adıyamanlar Derneği ve Kahtaların Derneği yirmi senedir, otuz senedir hep aramızda. Kendisi aynı zamanda da otogarda firmamız neydi ya? <laughs> Sen kendi tanı bir anlatır mısın Reşat abi? Senin bir halk tanısın ya.
Kahta Petrol Turizmi işletmecisi.
Bir halk sizi
Evet.
Kızlar bir görsün istersen.
Önce öğrenci kardeşlerimiz hoş gelmişler. Ben de altı kız babasıyım.
Altı kız babası, evet.
Ee, e, dört tanesi üniversitede mezun, bir tanesi İstanbul Üniversitesi'nde, bir lise sonu. O öğrenciler mutlu oldu.
Seni şöyle alabilir miyim ya? Görsünler ya. Gel gel. Ya bir gel ya.
Ben onun için, onun için dernek başkanı <laughs> biliyorum.
Ama duymuyorlar. Duymuyorlar ki. Duymuyorlar.
Ben onu çok iyi bilirim. <clears throat> Onun için e, ben e, Otogar'dayım, Kahta Petrol Turizm'deyim.
Evet.
Hangi öğrencimiz olursa olsun her zaman beklerim. Her zaman yardımcı olurum. Geçenlerde bununla ilgili duygusal bir şey yaşadım. Şimdi Hüseyin Bey söyledi, biz Kahta Derneği'ni Aksaray'a getirdiğimizde kapalıydı zaten Kahta Derneği. Kapatmışlardı o günü.
Evet.
Getirdik, burada açtık. Bir öğrenci tanımıyorum, yanıma geldi otogara. Reşat abi nasılsın falan dedi. İyiyim dedim. Dedi abi sen beni hatırlamazsın ama ben seni hatırlarım dedim. Kusura bakma, evet hatırlıyorum dedim. Dedim ne iş yapıyorsun dedi, işte sizin emeklerinizle Kahta Derneği, Adıyaman'da Enstitü, Kurtuluş Örgütlerin desteğiyle dedi. Şu anda hakim oldum. Göreve başladım dedi. Bana kartını bıraktı. İşte onun için öğrenciler çok değerlidir. Benim en büyük, yani en hassasiyetim dernekte öğrencilerdir. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Ahmet Peker abi bir şey diyor mu?
Teşekkür ederim. Zaten gereken her şeyi söyledi.
Ahmet Peker de yönetimde.
Bizim değerlerimiz Halit abi İrfan, Ali Başkan.
Geç kalıyoruz. Millet geç kalıyor mu? İki dakika son şey yapıyor. Senden alalım.
Ben bahsetmeyi unuttum. Yani derneğimizin köklü değerlerinden birisi de derneği.
Evet.
Tamam ben geliyorum.
Yok, yok, söylenenlerin hepsi
Bak,
Abi seni tanıyalım.
söylendi.
Millet çocuklar bilsin.
bak.
Bıraktıracağım.
Bir öğrencilerin çekilmesinin etkisi çoktur.
Halit Aslan, dernek kurucusu.
Halit Aslan, evet. Evet.
Bu ortamda bulunmakta gurur duyuyorum. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Evet. Ziya Kızıl da Harran Gıda'dır. İstanbul'da e, gıda sektöründe ilklerden ve en iyilerindendir. Kendisi de
Vallahi bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Çok manevi güzel bir ortam yarattınız.
eyvallah.
Herkesin elinden geleni yapmasını bekliyoruz.
Eyvallah. Şimdi son olarak ve aslında Kahtalılar Derneği ve Adıyamanlar Derneği'nin kuruluşunda var olan İrfan Çalış, yani bir de Kahtalar Federasyonu'nun da kurucu başkanı. Yani o kadar önem arz ediyor. Asıl son konuşmayı da sizden alalım. Eğer siz bir şey demeyecekseniz.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Tamam.
Ee, buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben de bir öğrenci süreci yaşamış, yaşadım, bir süreç yaşadım. O zaman da zorluk ne, ne tür zorluklardan geçtiğini çok iyi biliyorum. Biz sadece bir ucuz yemek bulmak için kilometrelerce arkadaşlar, bizim Kahtalı arkadaşlarla beraber yürüdüğümüzü biliyoruz.
O yüzden bu, bu süreci çok, bu süreci en iyi yaşayanlardan biri.
Şöyle bu tarafa dönseniz böyle görsünler sizi.
Hele depremden sonra da bu bursun önemi daha da artıyor. Bundan sonraki süreçte de öğrenci arkadaşlarım şunu bilmesi gerekiyor. Bu noktada talepte bulunun. Siz de bu noktada şey yapın. Biz e, maddi manevi bu desteği size sunmaya devam edeceğiz. Tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Eyvallah. Ali Başlı da avukattır.
Herkes konuştu artık, söyleyecek bir şey kalmadı.
<laughs>
Herkese teşekkür ederim.
Yönetimdedir, avukattır kendisi. Sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim. Recep Çalış.
Recep Çalış.
Ali Çalış.
Ali Çalış. Sen?
Ozan Cömert.
Ozan Cömert. Evet, herkesi tanımış olduk. Teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizi tanıdık, yönetimi tanıdık.
He? Ben tekstilci.
Adem Günakın tekstilcidir.
Evet, Günakın Tekstil'in Günakın Tekstil Yıldırım Mahallesi'nde maddi manevi ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Evet. Adil kardeşim de meslektaşımdır, gazetecidir. Adil Haber. Ramazan abi
O İngilizce dersi verecek galiba, öyle değil mi?
Merhaba.
İngilizce dersi verecek.
Merhabalar, ben de ismim Ramazan Kalaycı, İngilizce öğretmeniyim.
Ne güzel.
Depremden dolayı buraya geldik. Bu arada emekliye de ayrıldım.
Tekrar hepiniz buraya geldiğiniz için, bu desteği bize sağladığınız için size ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi ki geldiniz.
Arkadaşımız Mehmet Uçar değil mi?
E, Mehmet Uçar. Evet.
Uçar.
E, öğrencilerimize tekrar e, hoş geldin diyorum. Öğrenciler geleceğimizdir. Ben e, yönetim olarak, Kahta Derneği olarak şunu öğrencilere söylüyorum. E, öğrencilerimiz hasta olur, e, bir sıkıntısı olur, bir şey olur. E, Kahta Derneği kendi evi gibidir.
Evet.
E, Emin Pusula size teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ ol.
E, sağ olasın.